Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, halkın sorunlarını bugün Kahramanmaraş ili 12 Şubat ilçesi Kazımkarabekir Mahallesi Muhtarı Cuma Öksüz ile yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol abi.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Bu dönem yeniyim abi.
Birinci dönem seçildiniz.
Evet.
Karşınıza kaç aday çıktı efendim?
Aday teke tek idik abi. Bir eski muhtar var.
Bir aday vardı, eski muhtar vardı.
Evet, evet, evet.
Evet.
Başka adayımız yoktu.
Kaç oy farklı aldınız?
Tümünü aldım abi. Hiç girmedi seçime.
Seçime girmedi mi?
Seçime girmedi abi. Silah milah sıkıldı eve. Onun için çekildi de ben çekilmedim.
Şimdi kimin evine sıktılar?
Benim kendi evimde.
Kim sıktı efendim?
Karşı grup bu taraf tarandı yani evler.
Evet.
Gazetesi de var. Getirebilirim. Daha kurşun izleri de duruyor.
Şu kurşun izleri onlar mı?
Evet, evet.
Evet. Sayın izleyiciler, biz her zaman her röportajımda dile getiriyordum ben.
Mahkemedeydik biz.
Birçok yerde işte istenmeyen olaylar oldu. Bir tanesi de burada 12 Şubat ilçesinde meydana gelmiş.
Evet, evet.
Muhtarımın evinde orada kurşun mermi izleri duruyor.
Evet.
Muhtarım buna rağmen korkmadan, çekinmeden bu seçimlere girmiş. Çünkü demokrasinin gereği bu, değil mi efendim?
Evet.
Evet. Biz her zaman diyoruz ki bu demokrasinin gereği.
Seçim var.
Ali çıkar, Hasan çıkar, Mehmet çıkar, değil mi efendim? Kim çıkarsa, Ayşe çıkar, Fatma çıkar, kim çıkarsa çıkar ama halk seçer muhtarı.
Evet, evet. Evet, evet.
Burada da Cuma Öksüz arkadaşımızı halk seçti, değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Evet muhtarım. Burası daha önceden Kavaklı'ya mı bağlıydı?
Tek olarak Kavlaklıyız zaten böyle belediyelik olarak gene 3 muhtarlık devam ediyordu.
Evet. Evet.
Bura 5 yıl önce mahkeme kararıyla direkt mahalle olarak merkeze bağlandığı için bura 3, evet 5 yıl önce mahalle olarak bizi evet merkez, hayır büyükşehir'e merkeze bağladılar.
5 yıl önce mi oldunuz siz mahalle? 12 Şubat'a bağlandınız. Büyükşehir'e bağlandınız. 12 Şubat da yoktu o zaman.
O zaman merkeze bağladılar.
Evet. Kahramanmaraş merkeze bağlanmış sayın izleyiciler. 5 yıl önce.
Evet.
Evet muhtarım.
3 muhtarlık öyle, o halde kaldı. Bu nedenle de seçimlerden geri çekildi. Çekilmediğim halde aldım muhtarlığı Allah'a şükür.
Evet, çok şükür. Efendim muhtar seçildikten sonra mahallemize hangi hizmetleri yaptırdınız?
Ana yol, altyapı, su işini yaptırdım ben ancak.
Evet.
Kanalizasyonla ana yolu yaptırabildim. O da büyük şehirden aldım.
Kanalizasyonda ana yolu yaptırdınız.
Evet.
Burası organize sanayi bölgesinde.
Evet.
Doğru mu efendim? Yanında bir mahalle.
Evet, evet.
O nedenle buranın eksik hizmetleri mutlaka tamamlanmalı. Doğru mu efendim?
Evet, vardı, vardı.
Organizenin yanında olduğu için.
Noksanım çok.
Evet, muhtarlık odanız yok galiba.
Yok abi, imar yok. Köyümün imarı yok yani mahallemde.
Tapular da mı yok?
Tapulu var da herkes tapusuna yaptırmıyor abi.
İmar yok mu?
İmar yok, imara uğraşıyorum. Onun için şimdi belediyeden geliyor.
Evet, sayın izleyiciler, işte arkadaşımızı aradık. O da tam mahalleye geldi. Burada muhtarlık yazıyordu binanın girişinde. İmar sorununu çözmek için Büyük ilçeye mi, büyükşehire mi gittiniz?
Büyükşehir'e.
Büyükşehir'e gittiniz. İmardan mutlaka mahalleler imar. Burası merkeze bağlı sayın izleyiciler. Yani sonradan bir köy olup da mahalle olan bir yer değil. O nedenle yani yanı başında da organize sanayi kurulmuş.
Hayır. 140 tane fabrika var.
Buranın mutlaka imarının yapılması lazım. Aslında bunların bu gibi konuların muhtarın müracaatına gerek kalmaksızın belediyelerin kendilerini bunu otomatikman yapmalı diyoruz değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Evet muhtarım. Çocuklar bu gördüğümüz gençlerimiz var. Bunların oynayacağı park, bahçeler var mı? Çocuk oyun grupları yapıldı mı?
Benim mahallemde ne okul var, ne taziye evi var, ne muhtarlık binası var, ne de bir park çocuk oynayacak yeri var.
Neden yapılmadı efendim bunlar?
Yapılmıyor, yapmıyorlar abiciğim.
Merkeze de yakınsınız yani.
Evet, yapılmıyor, yapmıyorlar. 12 Şubat'a bağlı, Büyükşehir'e varıyoruz. Siz 12 Şubat'a bağlısınız diyor. 12 Şubat'a varıyor, yapmıyor, vitese sallıyor abi, ne yapayım ben? AK Parti'ye de en fazla bu mahalleden oy gitti.
Evet. Sayın izleyiciler, burası nüfus ne kadardı efendim?
Tümü gitti AK Parti.
Nüfus.
Nüfus 1000'in üstünde abi.
Binin üstünde nüfus var, seçmen sayımız 340 seçmeni var sayın izleyiciler.
340.
Burası 5 yıl önce tüm şehir yasası olmadan, büyükşehir olmadan Kahramanmaraş mahalle olmuş. Kahramanmaraş Büyükşehir, Kahramanmaraş Belediyesi'ne bağlı mahalle olmuş.
Evet. Evet.
Ancak tüm şehir olunca 12 Şubat ilçesine bağlı bir mahalle oldu. Bu mahallenin de ilk muhtarı Cuma Öksüz seçildi.
Evet.
Ancak hizmet alamadığını belirtiyor.
Evet.
Yani mesela şeye çıktık. Çayırganlı ufacık bir köydü, mahalle oldu. Oraya yapılmış. Kümperli'ye yapılmış. Yani buraya neden yapılmamış?
Yapmıyorlar abicim, ben ne yapayım?
Daha buradan küçük mahalleler de gördük.
İmar yok.
Onlar da hepsini aklımızda tutamıyoruz.
Şurada kendi evim olduğu halde buraya zor döşettim ben ya.
Buraya, evet, bu sokağa zor döşettiğini belirtiyor.
Evet, evet. Evet, bu tek cadde ana yol ya.
Evet, sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz biz mutlaka hizmetin eşit yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Alamıyor gidip otobüs, bir de belediye otobüsü vericiler.
Evet.
Otobüs de çıkmıyor bizim buraya.
Otobüs gelmiyor mu Büyükşehir'den?
Ya hayır, hayır abi, ana yoldan vurur, ana yoldan geri gelir.
Gelmiyor.
Evet, burada da vatandaşımız var, mahalle sakinlerinde değil mi efendim?
Çıkmıyor bizim buraya. Evet.
Kardeşim, kardeşim sen
Akrabalık var mı? Kardeşim mi? Evet, size soralım efendim, ne hizmet istiyorsunuz?
Abi ne hizmet istiyor? Mahallemizde park yok, oturacak yok. Araba istiyor, araba çıkmıyor. Bir gün çıkıyor, iki gün çıkmıyor. Şikayet etsen şikayet etti diyorlar mahallede.
Evet, şikayet olmaz, hizmetin şikayet olmaz sayın izleyiciler.
Ondan sıkıntılı yani.
Büyükşehir'in amacı ne? Buraya ulaşım hattı mutlaka konmalı burası. Merkez mahalle sayın izleyiciler. Sonradan köy olup da kırsal bir mahalle değil, doğru mu efendim?
Ya haklı.
Evet.
Merkez mahalle burası. Buraya mutlaka otobüs hattı konmalı diyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Burada 1000 tane vatandaşımız yaşıyor. Yan tarafında da diğer mahalleler var değil mi efendim?
Evet, evet.
Onun için buranın nüfusu nereden baksan 4000, 4500'e yakın bir nüfusu var.
6000 abi.
Bu mutlaka buraya otobüs hattı seferi konmasını istiyoruz.
İstiyor abi.
Evet.
Gençler şöyle gelin bakayım siz de buraya.
Gelin bak
Gelin
Gelin şuraya
buraya.
buraya bak.
gelin. Çekim çekin.
Evet, gelin bu tarafa gelin gençlerimiz. Evet, sizleri tanıyalım isim olarak.
Evet.
İsim ne?
Muhammed Ali.
Muhammed.
Büşra Öksüz.
Büşra Öksüz.
Onur Öksüz.
Onur Öksüz.
Ayşe Öksüz.
Ayşe Öksüz. Görüyorsunuz gençler. Çocuk parkınız var mı?
Hayır.
İstiyor musunuz?
Evet.
Evet sayın izleyiciler. Biz mutlaka gençlerimiz için, çocuklarımız için çocuk parkı yapılmasını istiyoruz. Çocukların daha iyi gelişmesi için bedenen ve fizik olarak, değil mi efendim?
Evet, tabii tabii.
Gelişmesi için çocuk parkları yapılmalı diyoruz. Evet muhtarım, başka yapılması gereken hizmet var mı? İçme suyunda sorun var mı? Sıkıntı var mı?
İçme suyumuzda sorun yok. O, ulaşım abi. Ulaşımda çok sorun yaşıyor.
Ulaşım.
Otobüs çıkmıyor.
Ulaşım sorunu var burada. Bir de sokakların parke taşının tamamlanması var, değil mi efendim?
Evet abi, altyapı yapıldı. Karayollarımız halen çamur duruyor öyle.
Evet. Bu hizmetler yapılmalı diyoruz. Bilgi evi yapılmalı. Yapıldı mı bilgi evi?
Yapılmaz.
Bir şeyimiz yok abi.
Evet. Bilgi evi yapılmalı diyoruz sayın izleyiciler. İşte 12 Şubat Belediyesi birçok mahalleye dönüşen kırsal mahallelere de bilgi evi yapmış. Az önce de orada da şeyde de gördük. Köseli'de de çok güzel bilgi evi yapmış. Buraya da biz mutlaka bilgi evi yapılmasını istiyoruz. Muhtarım, emekli misiniz?
Hayır, çalışanım abi.
Emekli değilsiniz.
Emekli değil.
Muhtarların sosyal güvenlik primleri yatırılıyor mu efendim?
Hayır abi, yatırılmıyor.
Yatırılmıyor. Sayın izleyiciler, biz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarların sosyal güvenlik bağkur primlerinin mutlaka devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Onu da yatır.
Türkiye'de seçilen en genç muhtar Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde 25 yaşında muhtar seçildi. Baktım dedi, SSK primlerimiz yatırılmıyor. Oysa ki halk muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırdığını biliyordu, zannediyordu diyor. Muhtar seçildi. Baktım SSK primlerimiz yatırılmıyor. 435 Türk lirasıydı. Şu anda 568 lira olmuş galiba. Doğru mu efendim?
600 lira.
600 lira yaklaşmış. Biz mutlaka muhtarların sosyal güvenlik primi kapsamına almasını istiyoruz. Neden almasını istiyoruz? Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor sayın izleyiciler. Seçilmiş yöneticilerimiz, belediye başkanı, milletvekili ve sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanımız. Hizmetin başladığı nokta kim görev yapıyor? Muhtar görev yapıyor.
Evet.
Seçilmiş. Halk ile devlet arasında köprü görevini görüyor. O nedenle diyoruz ki mutlaka muhtarların sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmalı diyoruz. Başka ekleyeceğimiz konu var mı muhtar?
Benim köyümün giriş yolu var, çıkış yolu kapalı abicim. Bunun bir an önce açılmasını istiyorum ben.
Evet, girişi var, çıkışı yok.
Evet, aşağı tarafa geçersen şimdi görürsünüz.
Evet.
Ana yol kapalı.
Evet. Tamam, oraya gidip resim çekelim. Sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız diyor girişimiz var, çıkışımız yok. O yolun da açılmasını istiyoruz diyor.
Evet.
Diğer mahallelere birleşmesi için.
Evet. Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Ulaşım olması için. Evet sayın izleyiciler, işte bugün de halkın sorularını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Kahramanmaraş ili 12 Şubat ilçesi Kazımkarabekir Mahallesi Muhtarı Cuma Öksüz ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. İnşallah eksik hizmetler tamamlanacak diyoruz.
Biz de teşekkür ederiz abi.